Malatya'da şunu söyledi: Şevket Keskin gitsin. Amacı oydu. Ya akşam karşıdaki aday vermek, oy vermek değildi. Sadece Şevket Keskin'i götürmek. Çünkü Şevket Keskin ismi kendilerine çok büyük gelmişti. Ben otuz yıla aşkın hizmet ediyorum ve kırk yıla aşkın da Malatya'ya hizmet ediyorum. Gecemi gündüzümü verdim. Çok şeylerde karşı çıktım. Malatya'nın önemli meselelerinde kendimi başımı taşı altına koyarak ben buna mücadelemi sonuna kadar verdim. Özellikle de son zamanlardaki hem KOSGEB kredilerinde hem faizsiz kredilerde hiçbir esnafımızı geri döndürmedik. Elimizde geldiği kadar konteyner vermeye çalıştık. Biz bayramda sonraya kadar taşınan, açılan kalıcı yerlerimize insanlar taşınmadan bu insanları konteynerde çıkartmanız mümkün değil. Sayın Valim de kırmadı bizi. Bayramda sonra Cenab-ı Allah nasip eylerse bayramımızı, Ramazanımızı geçirdikten sonra sadece işi yeri çıkanlar gidecek, gitmeyenler de bütün oda başkanlarımızla sonuna kadar o arkadaşlarımızı yeri yapılana kadar, yer verilene kadar konteynerde devam edeceklerdir. İnşallah bunu sizin bilgilerinize sunuyorum. Esnafın hakkını sonuna kadar savunmaya devam ediyorum. Bunu Malatyalılar bilir, bunu herkes bilir bunu.